Murat öğretmen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla sınıfını bayraklarla süsleyecektir. Aşağıda 5 metreden az olan, buraya dikkat edin, iki eş ip gösterilmiştir. Murat öğretmen sınıfı iki gruba ayırıp bir gruba genişliği 20 cm olan bayrakları, diğer gruba genişliği 30 cm olan bayrakları verip bayraklar arasında boşluk kalmadan üst üste gelmeden ipe dizmelerini istiyor. İpin başında ve sonunda boşluk kalmadığına göre iplerden birinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Bakın santimetre cinsinden istiyor. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar en başta bize 5 metreden az olduğunu söylemişti bu ipin. O halde bizim ilk işimiz bu metreyi santimetreye çevirmek. 1 metre 100 santimetredir. Dolayısıyla 5 metre 500 santimetredir. Bunu unutmayacağız. Öncelikle metreyi santimetreye çevirmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim bayraklara. Arkadaşlar burası 20'nin katıdır. Burası 30'un katıdır. Demek ki bu arada bu uzunluklar eşit. Şu iki ip arasındaki uzunluklar eşit mesafede. Yani bu uzunluklar demek ki hem 20'nin hem de 30'un katı olacaktır. Demek ki bizim ortak kat bulmamız gerekiyor ama 500 metreden az olacak ve en fazla diyor. En fazla kaç santimetredir? 500'e yakın bir değer bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar hadi gelin 20'nin katlarını yazalım. 20, 40, 60. 30'un katlarını yazdığımızda da zaten 60 var 30'un katlarında. Gördüğünüz gibi rahatlıkla bulduk. 60 ortak katımız. Şimdi 60'tan sonrasını artık böyle teker teker yazmayacağız. Hani ne yapıyorduk? 60'ın katlarını yazıyorduk hatırlarsanız. 60'tan sonra ne gelir? 120. Sonra ne gelir? 180. Bu da bu şekilde ilerliyor. Şimdi bakın 500'e kadar bunu yazmanız belki biraz vakit alabilir. O halde ne yapacaksınız? 60'ın bir katını alacaksınız. Çünkü kat zaten sonuçta. 60'ın katlarından mesela sallıyorum 60'ın 5 katını alsanız 300 eder. 500'e çok da yakın değiliz. 500'e yakın bir değer bulmamız gerekiyor ve en yüksek değeri bulmamız gerekiyor. Çünkü en fazla diyor. O halde 60'ın 8 katını alırsanız 480 olarak bulursunuz. Hem 500 metreden az, ya 500 santimetreden affedersiniz. Hem de en fazla yani en büyük değeri bulmuş oluyoruz. Cevabımız 480.